Sevgili takipçilerim, iyi akşamlar. Ben Avukat Celil Çetin. Benim e, kendi ismimde bir YouTube kanalım var ve bu kanalda daha çok arıcılık videoları paylaşıyordum. Kendim profesyonel arıcıyım. E, bu konuyla ilgili gerçekten e, çok kısa ve öz bilgileri, insanların belki yıllarca tecrübelerle elde edemeyeceği bilgileri bu kanal vasıtasıyla arıcılarımıza ulaştırıyordum. Ancak e, bugünden itibaren e, avukatlık mesleğiyle ilgili hukuki videolar paylaşmaya karar verdim. Bu kapsamda ilk videomu da e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Daire'nin yirmi altı Eylül iki bin yirmi üç tarihinde açıklayacağı Yüksel Yalçınkaya kararı ile ilgili sizleri bilgilendirmek üzere ilk videomu çekiyorum. E, şimdi malumlarınız olduğu üzere on beş Temmuz e, darbe girişiminden sonra e, maalesef e, çok e, hatalı bir kararla insanların yasallık karinesinden faydalanan meşru faaliyetleri maalesef terör yargılamalarına konu edildi. Ve o günden bugüne geldik. Mal, ülkemiz e, uluslararası alanda özellikle hukuk devleti endeksi başta olmak üzere çoğu alanda çok ciddi manada irtifa kaybetti, prestij kaybetti. E, ve e, bu biz işte o zaman hukukçular, yani aklı başında, efendime söyleyeyim, e, mesleğini ideolojinin ya da gücün emrine vermeyen, e, efendime söyleyeyim, yaptığı işe kalitesini katan hukukçular o zaman da söylediler. E, işte insanların meşru faaliyetleri terör yargılamalarına konu edilemez diye. Ama o akil insanların sözü dinlemedi ve ülke o günden bugünlere geldi. Yani o günden bugünlere geldi derken ekonomik alanda, siyasi alanda, sağlık alanda, eğitim alanda ve diğer alanlarda, dış politika alanında ülkenin nereden nereye geldi hepimizin malumu. İşte bundan dolayı e, on binlerce insan e, terör soruşturmalarına uğradı. E, yine on binlerce insan cezaevlerine girdi, mağdur oldu, işinden oldu. E, kimisi cezaevinde böyle e, efendime söyleyeyim öldü. E, kimisi ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Kimisi ülkeyi terk ederken e, yine e, kötü koşullarda e, öldüler. Ve olay bugünümüze geldi. Bugünümüze geldi derken yaklaşık iki buçuk milyon insan ülkeyi terk etti. Ülkedeki donanımlı nitelikli insanlar beyin göçü diyebileceğimiz e, ülke, e, e, olaylarla ülkeden ayrıldı ve biraz önce söylediğim gibi ülkemiz maalesef e, bugünlere geldi. Şimdi bu e, hukuksuzluklarla ilgili e, Yüksel Yalçınkaya'nın avukatları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne müracaat etti. Bu müracaatta e, dört tane maddeden oldu. Bu maddeler e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altıncı maddesi, yedinci maddesi, sekizinci maddesi ve on birinci maddesinden de. Onları kısaca hatırlatırsak altıncı madde adil yargılanma hakkı, yedinci madde kanunsuz ceza olmaz maddesi, sekizinci madde özel ve aile hayatına saygı hakkı, on birinci madde toplantı ve dernek e, Dernek kurma özgürlüğü ile ilgili madde. Şimdi bu maddelerden yirmi altı, yirmi altı Eylül'de işte hak ihlalleri çıkacak ya da çıkmayacak gibi açıklama yapıldı. Yani yirmi altı Eylül'de bu on sekiz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde görülen bu dava gerekçeli karar açıklanacak. Bu bağlamda, bu bağlamda karar ne olacak? Ben önce tahminimi sizinle paylaşmak isterim. Ve bu kararın sonuçlarının şu anda görülmekte olan bu davalara etkisi ne olacak? Onu açıklamak istiyorum. Öncelikle belirtmek isterim ki bu dört tane maddenin dördünden de ihlal kararı çıkmasını bekliyoruz. Yani bu da nedir? İşte altı, yedi, sekiz ve on birinci maddelerden biraz önce isimlerini açıkladım. Burada altı, sekiz ve on birinci maddelerden çıkan ihlal kararları tam net genellenmeyebilir. Yani sadece başvurucunun e, hak ihlaliyle sınırlandırılıp o konularla ilgili mağdur olan insanlara e, etkileyebilir olumlu manada. Ancak yedinci maddeden verilecek bir ihlal kararı ki verilmesini bekliyoruz. Bu zaman bu davalardan yargılanan herkes etkileyecek. Mesela nasıl söyleyeyim? Biraz önce söyledim, yani yasallık karinesinden faydalanan meşru faaliyetlerle ilgili bütün mağdur insanları etkileyecek bu. E nedir bunlar? İşte efendim legal bir bankaya para yatırmış. Efendim devletin aidatını ödediği bir sendikaya üye olmuş. E, gitmiş kimin aradığı belli olmayan, ne konuşulduğu belli olmayan bir anksiyörlü telefon araması ya da diyelim ardışık arama. Efendime söyleyeyim e, işte bir yine akredite edilmiş bir derneğe para yatırmış ya da diyelim e, yine ne e, konuşma içeriği belli olmayan, içerik olsa bile bir terör paylaşımı olmayan ByLock gibi, Kakao gibi programları kullanıp ceza alan insanların tamamını etkileyecek bir karar çıkacak. Yani bu kararı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi zaten haddi zatında vermek zorunda. Neden? On binlerce dosya birikmiş. Mahkeme kilitlenmiş yani. Mahkeme kendi ayağına sıksın burada. Şimdi bu madde, yedinci madde neydi? Yine tekrar söyleyeyim. Kanunsuz suç ve ceza olmaz maddesi. Eğer siz bir eylem işlediğiniz zaman o eylem ceza kanunlarında suç olarak gösterilmiyorsa ondan dolayı insan ceza alamaz. Bu kadar basit yani. Bu anayasamızda da var. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde de var. Yani buradan çıkacak bir ihlalde, bir ihlalde Türkiye Cumhuriyeti hükümeti bu ihlal kararının gereğini yerine getirmek durumunda. Şimdi bazı insanlar art niyetli olduklarını düşünüyorum ben o insanların. İşte böyle bir karar çıksa bile hükümetin uygulamayacağı konusunda işte insanların moralini bozuyorlar. İnsanları ümitsizliğe düşürüyorlar. Ben bu insanlara en azından bu tür tavırları hem etik bulmuyorum hem de ahlaki bulmuyorum. Şöyle ki maalesef yani bunlar art niyetli paylaşımlar ya da söylemler olduğunu düşünüyorum. Nitekim şu ana kadar Ülkemiz, yani Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bütün kararlarını uygulamış. Hatta işte bazıları bu Selahattin Demirtaş gibi, efendime söyleyeyim Osman Kavala gibi kişilerin kararları bile uygulanmış, ancak orada başka suçlardan dolayı tutuklama çıkarıp cezaevinde kalmaları sağlamış. Tabi o da doğru bir davranış değil. O da maalesef Türkiye'nin özellikle yani e, uluslararası arenadaki hukuki noktada, hukuk devleti olma noktasındaki e, kriterler noktasından geri gitmesine sebep oluyor. E, bu tür insanlara da hukukun sonuna kadar uygulanmasını istiyoruz. Nitekim zaten bizim genelde hukukçular olarak tavrımız şu. E, efendime söyleyeyim, biz her zaman zulme uğrayan insanların yanındayız. E, işte zulmün de karşısındayız. Yani genel tavrımız bu. Yani her, herhangi bir bunu yaparken de asla e, mazluma kimlik sorma taraftarı değiliz. Bu konuda biz kendimizi bir insan hakları aktivisti olarak görüyoruz. Şimdi tekrar söylüyorum. yirmi altı Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Daire tarafından açıklanacak Yüksel Yalçınkaya kararında özellikle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin yedinci maddesinden ihlal çıkacağını düşünüyoruz. Bu da kanunsuz suç ve ceza olmaz. Şu anda devam etmekte olan bütün davaları, yani bu özellikle e, kamuoyunda FETÖ olarak bilinen e, cemaat davalarının tamamını etkileyecektir. Yani bu insanlar bu davanın sonucunda e, ya hükümet e, e, genel af söylentisi çıkıyor. E, özellikle eski bakanlardan biri bunu seslendiriyor. Hemen hemen herkes söylüyor ki bana göre de e, genel af çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü neden? Bu olaylar o kadar karmaşık hale geldi ki, o kadar karma, gerçekten içinden çıkılmaz bir hale geldi. Yine Türkiye Cumhuriyet Devleti bu karardan sonra dostane çözüme de gidebilir. E, yani e, neticede bu insanların mağduriyetinin, maddi manevi mağduriyetini giderecek her türlü e, e, çözüme de biz sonuna kadar destekliyoruz. Çözümü de destekliyoruz. Bunlardan ne olacak? İnsanlar öncelikle e, cezaevlerinden bir an önce tahliye edilip sonra görevlerine iade edilecek. Bunu bekliyoruz. Bunun haricindeki her türlü çözümde mağduriyetleri gidermeyeceksin tarafımızdan desteklenmeyeceğini de buradan belirtmek isteriz. Ee, buradan yani e, onun için bu kısaca anlattıklarımı göz önünde bulundurarak kesinlikle etraftan moralinizi bozacak, canınızı sıkacak, umutsuzluğa düşürecek insanlara dinlememenizi ne yapıyoruz efendim? Öneriyoruz. Bunlara dikkat edin. Ee, yirmi altı Eylül iki bin yirmi üç tarihinde bu karar açıklandıktan sonra tekrar bir gene videoyla ben bütün takipçilerimize bunu duyuracağız. Tabii bu arada da bu ilk videomuzla birlikte kanalımıza abone olup takip ederseniz bu konuyla ilgili bilgilendirmemiz devam edecek. Yine başka konular da var. Onlarla ilgili video düşünüyoruz. Özellikle mağduriyetlerin çok olduğu konularda. Bu arada mağduriyetleri giderici konusunda işte bakanlık nezdinde, hükümet nezdinde yapılmış olan bütün tavırlarda buradan destekleyeceğimizi, bunu destekleme konusunda her zaman cömert olacağımızı da belirtmek istiyoruz. Efendim ben son cümlelerimi şöyle bağlamak istiyorum. Malumlarınız olduğu üzere bu Goethe'nin de çok güzel bir sözü var. Diyor ki umut sahibi için gelecek vaatlerle doludur diyor. Lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Umudunuzu kıracak insanlardan, enerjinizi düşürecek insanlardan uzak durun ve ilk etapta yirmi altı Eylül'ü arkasından da bu hükümetin atacağı olumlu adımları bekleyin. Dediğim gibi sonuna kadar hukuki yolları zorlayacağız, hukuki kanalları zorlayacağız ve önümüzdeki süreçte, çok uzun olmayan bir süreçte de bu insanların mağduriyetinin gittiğine şahitlik, şahitlik edeceğiz ve bundan çok çok mutlu olacağız. Efendim ben bütün mağdurlara, mazlumlara selam ve saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Takipte kalın. Her şey gönlünüzce olsun tekrar.